Mazlum milletin gözü Tayyip Erdoğan. Niye? Bu adam dik duran bir insan. İnsanları sempati duyuyor. Yalan da konuşmuyor. Ama bir de altılı masa çıkardılar son zamanlarda. 7'de bir de artısı var dışarıdan 7. 7 masayla Türkiye'ye elde etmeye çalışıyorlar. Bölüşmeye, paylaşmaya çalışıyorlar. Maşallah, maşallah diyoruz. Yani Kıpti'yle bakıyoruz. Avrupa bile öyle bakıyor. Bugün şu anda Avusturya'dayız. Avusturya sanayisi tabii ki ileri düzeyde olmasına rağmen ama kendi ürettiği bir şey yok yani. Hep dışarıdan alma. Bizimkiler şu anda üretime geçti. Daha çok şeyler üretiyorlar. Helikopterden başladık biliyorsunuz üretime. Sonra İHA'lara, SİHA'lara çıktı. Daha sonra TOGG'a geçtik. Bundan sonra da inşallah uçağa geçeriz, başka bir şeylere geçeriz, uzaya geçeriz. Hani bugün Türk kimliğimizi ortaya koyduğumuzda insanlar saygı duyuyor. Bundan 20 sene önce ya da 15 sene önce bu saygı daha azdı. Çünkü ikinci, üçüncü bir dünya muharebesindeydi Türkiye. Ama şu anda birinci klasmanda. İnşallah bu daha da ileriye gider, daha iyi şeyler yapılır diye düşünüyorum. Türkiye birinci ligden direkt Şampiyonlar Ligi'ne yükseldi. Ama o kadar bir yatırım yapıldı. O kadar 20 senede yapılmayan kalmadı. Mesela diyelim ki şu anki yatırımlar, şu anki Türkiye'nin düzeni bu şekilde yükseleceğini bilseydik biz de gelmezdik. Açıkçası o. Yani gurbet elini çekmezdik. Tayyip Erdoğan dünya lideri olmuş adam. Herkesin saygı duyduğu bir insan. 7'den 70'e bütün dünyaya geçseniz Türkiye deyince ilk akla gelecek kişi Tayyip Erdoğan. Tayyip Erdoğan sadece Türkiye için değil, bütün dünya mazlumlar için de önemli. Bugün Filistin gözü Tayyip Erdoğan'da.